Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şimdi direkt modele başlayacağım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelin birinci sırasında ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum yine. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Şimdi modeli şekillendirmeye başlayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmeğe modeli kuruyoruz. Önce 3. ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle içinden şişimi geçirdim, aradan değil. Önce dediğim gibi 3. ilmeğimi Şöyle tekrar yapalım. Sıkı örmüşüm. Üçüncü ilmeğimi önce ördüm. Daha sonra bir ve ikinci ilmeğimi örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar önce üçüncü ilmeğimi örüyorum. Bakın şu şekilde içinden geçiyoruz. Üçüncü ilmeğimi ördüm. İlmeğimi uzattım. Daha sonra birinci ilmeği, ikinci ilmeği örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar önce üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Tekrar önce üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra bir, daha sonra iki. Tekrar önce üçüncü ilmeğimi ördüm. Bir ve ikinci ilmeğimi örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Model dediğim gibi 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda çok anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha kuralım modelimizi birlikte. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi düz örüyorum birinci sırada. Evet, birinci sıramı düz olarak ördüm. İkinci modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Bu sırada da ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Modelin arka yüzünde zaten herhangi bir işlem yok. Modelin arka yüzünde ilmekler ters örülüyor sürekli.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın önce 3. ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra bir, daha sonra ikinciyi örüp çıkarıyorum. Tekrar önce üçüncü ilmeğimi ördüm. Daha sonra bir, daha sonra ikinci ilmeğimi örüp çıkardım. Tekrar üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Biri ve ikinciyi örüp çıkarıyorum. Son kez yapıyorum. Önce üçüncü ilmeğimi ördüm, ipimi uzattım. Daha sonra birinci ilmeği, ikinci ilmeği örüp ilmeklerimi bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci modelimin son sırasındayım. Bu sırayla birlikte modeli iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın model kendini gösterdi zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Çok şık bir model. Bence krem rengine de çok yakıştı. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine atkı yapımında, bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, hırkalarında, süeter yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda hızlı da ilerliyor. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.